Sosyal Güvenlik Kurumu'nda uzun zamandır yaşanan problemleri ve emek mücadelesi için gecesini gündüzüne katan kurum personelinin yaşadığı zorlukları dile getirmek için bugün bir araya geldik. İçinde bulunduğumuz ayın ilk gününde bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutladık. Emeğin ve örgütlü mücadelenin tüm dünyada kutlandığı bu tarihte alın teri ve çabalarının sonucu alama, alınamayan S G K çalışanlarının sesi olmak için hep birlikte bugün alanlardayız. Bilindiği üzere her yıl bir Mayıs'ın on altıncı gününü birinci hafta Sosyal Güvenlik Haftası olarak kutlanmaktadır. Bu yılda on altı yirmi Mayıs tarihlerine denk gelen kutlamalar büyük bir sevince dönüşmesi gerekirken S G K çalışanlarının yaşadığı mağduriyetler nedeniyle buruk bir şekilde geçmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nda yurt içi ve yurt dışındaki vatandaşlarımızla birlikte sığınmacı ve vatan, vatansız statüsünde olan yaklaşık yüz milyon kişiye hizmet vermektedir. Ancak ülkemizin sosyal güvenlik yükünü sırtında taşıyan, büyük fedakarlıklarla gecesini gündüzüne katarak çalışan S G K personeli büyük hak kayıpları yaşamaktadır. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile Sosyal Güvenlik Kurum, Kurumu personelinin bir gecede mali ve özlük hakları gasp edilmiş. iki bin on üç yılında İstanbul'dan Ankara'ya yürüyerek altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararnameyi bu şekilde yayınlanmasına karşı çıkmış, tepkimizi en üst perdeden dile getirmiştik. Ne acıdır ki bu mağduriyet meydana geldiğinde yetkili makamda oturanlar ne o günde ne de bugün sesini çıkaramamış, yaşanan mağduriyetlere göz yummuşlardı. Bugün meydanlara indik. Genel yetkili sendika olarak üyelerimizin ve temsil ettiğimiz kamu görevlilerinin mağduriyeti son bulana kadar birlik ve beraberlik içerisinde kararlı duruşumuzu sürdüreceğiz. Bizler kimseden haksız bir kazanç ya da lütuf istemiyoruz. Biz hakkımızı istiyoruz, alın terimizin karşılığını istiyoruz. Kamu işçisi ile memurlar arasındaki maaş farkı adaletsizliğinin ortadan kaldırılmasını istiyoruz. S G K'da çalışan bir işçinin maaşı on bir bin T L'yi bulurken asıl işi yapan bir memurun maaşının altı yedi bin lira gibi komik rakamlarda kalmasını kabul etmiyoruz ve etmeyeceğiz.
Bizler kurum personelinin uzlaş, uzmanlaştırılmasını, sosyal sigorta uzmanı kadrosunun açılmasını ve çalışma tazminatının verilmesini istiyoruz. Bizler icra memuru kadrosunun sosyal güvenlik icra memuru uzmanı şeklinde ihdas edilmesini istiyoruz. Bizler denetmen ve denetmen yardımcılarının il müdürlüğü bünyesinde, bünyesine bağlı değil de grup başkanlıklarına bağlanmasını talep ediyoruz. Bizler üç bin altı yüz ek gösterge çalışmasında S G K çalışanlarının da dikkate alınmasını ve sonuna kadar hak ettikleri üç bin altı yüz ek göstergenin kurum çalışanlara, çalışanlarına verilmesini talep ediyoruz. Bizler banka maaş promosyon anlaşması ile geçen yıl Mayıs ayında ödenen dört bin liranın enflasyon rakamları da dikkate alınarak güncellenmesini istiyoruz. Değerli katılımcılar, değerli basın, basın mensupları, maaşı düşük de olsa geçmişte aldığı fazla mesai ücreti, ikramiye, performans ödemesi ve havuz parası gibi yan ödeme kalemleri ile ayakta kalabilen memurlar altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile bu haklarını kaybetmiş, emeğinin karşılığını almaktan uzaklaştırılmıştır. altı yüz altmış altı sayılı kanun hükmünde kararname ile eşit işe eşit ücret anlayışı getirilmeye çalışılmıştır. Bizler de buradan yetkililere soruyoruz ve diyoruz ki S G K çalışanlarının işine eşit hangi kurumlarda var ve buralarda hangi ücretler ödenmektedir? Bunun adı eşit işe eşit ücret değil, eşit ünvana eşit ücrettir.
Direnin kardeşlerim, direnin.